Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Herkese tekrardan merhaba. İlk başta arkadaşlar bir duyuru yapıp ondan sonra videoya geçeceğim. Bugün arkadaşlar Q and A videosunun cevaplarını çekiyoruz arkadaşlar. Normalde her zaman çok daha enerjetik bir giriş yapıyordum. Bu videoda arkadaşlar merhaba oldu arkadaşlar. Şimdi hastayım ve çok yorgunum arkadaşlar. Şu anda dokuz gibi çekiyorum arkadaşlar videoyu. Muhtemelen ya bugünden, yani cumartesi sabahı gibi herhalde YouTube'da olur diyemiyorum. Ee, yani yakın zamanda YouTube'da olacak. Ama arkadaşlar sesim birazcık e, yavaşlatıcı, slow motion gibi gelebilir. Özür diliyorum. Hemen videoya başlamak istiyorum. İlk başta arkadaşlar biliyorsunuz ki iki ay önce Q and A Notice'i ve yapmıştık. Yani Q and A'in bir tane Q and A olacağına dair bir tane video çekmiştik arkadaşlar. Ee, Instagram'dan, Google Plus, Snapchat gibi ve YouTube, YouTube üzerinden bir, birçok soru geldi arkadaşlar. Çok teşekkür ederim arkadaşlar bundan dolayı. Ama arkadaşlar şey biz e, bunu böleceğiz arkadaşlar. üç tane bölümde olacak arkadaşlar. İlk ikisinde YouTube'dan gelen e, soruları, sonrasında Instagram'dan ve diğer sosyal medya hesaplarından gelen soruları cevaplayacağız. İyi seyirler. Arkadaşlar ya, e, sorularınızı teker teker yazdım. Azıcık kastım ama en iyisi bu olur diye düşündüm arkadaşlar. Bu kutunun içine koydum arkadaşlar bütün soruları. Sadece şu anda YouTube'dan gelen soruları yazdım arkadaşlar. Zaten e, e, bu bölümde arkadaşlar bu sorulardan sadece e, yani yarısını falan cevaplayacağım. Çünkü arkadaşlar videonun çok uzun sürmesini istemiyorum ve sizden sıkılmanızı istemiyorum. Hadi o zaman iyi seyirler. Arkadaşlar kutu şu yandan. Şimdi oradan bir şey seçelim. Bir kart seçiyoruz içinden. Seçtik. Kanka yazmışım üstüne. Galiba hangisi olduğunu hatırladım. Ee, kağıdımızı açalım. Ama tam da emin değilim arkadaşlar. A M P Friendship is Magic. Wow. Birazcık uzun sormuş ama tabii ki cevaplayacağım. Adı ne? Arkadaşlar ismim Lal. <laughs> Tuhaf bir isim ama ismimi çok seviyorum. İsmim Lal. Ee, hala kanka mıyız? Tabii ki de hala kankayız. Öyle soru mu olur? Allah Allah. En sevdiğim ders e, bir branş dersi derseniz yani beden eğitimi, e, resim mi? Eğer e, fen, sosyal, Türkçe eğer onlarsa arkadaşlar e, en sevdiğim ders Türkçe, ikinci, en sevdiğim ders Türkçe, ikincisi fen, e, sosyal, matematik diye gidiyor. Eğer branş dersi ise en çok sevdiğim ders arkadaşlar beden eğitimi. <laughs> E, Bir film yaşamak isteseydin, isteseydin hangisi olurdu? E, My Little Pony ile arkadaşlar How to Train Your Dragon, Ejderha Nasıl Eğitirsin, onu çok seviyorum. Ya da Marvel olurdu ama tam film, evet Marvel olurdum. En sevdiğim kitap Kum Kurdum. Çok küçük okumuştum ve çok sevmiştim. Ee, bir günde M L P Nightmare Moon ile M L P Snowdrop'la mı yoksa M L P Stop Motion'la mı geçeceğim, geçirmek isterdim? M L P Stop Motion arkadaşlar. Ona geçirmek isterdim. Lütfen M L P Snowdrop ve M L P Nightmare Moon alınmasın. Çok özür dilerim ama M L P, Snow, ama M L P Stop Motion. En sevdiğin şarkıcı, en sevdiğin şarkı. En sevdiğim şarkıcı Demi Lovato. En çok sevdiğin şarkı çok var arkadaşlar. Çok çok. Ay, Allah, Cherry Berry intihar etti. Aa, en çok sevdiğim şarkı N C S diyeyim arkadaşlar şu anda. Ya da Score diyeyim. Hemen buraya geri koyalım. Buradan seçiyoruz. Seçtim bir tane. Seçiyoruz. M L P Menekşe kanka. Adın ne? İsmim Lal. Kaç yaşındasın? on üç. Kaç ponin var? Ee, en son saydığımda kırk, kırk sekiz falan arkadaşlar herhalde. Ee, ışınlanmak mı yoksa uçmak mı? Uçmak. Kaç minişin var? Sayıp geleyim. Arkadaşlar yirmi altı minişim varmış. Yay. Bu kadar yirmi altı mı? Pardon yirmi yedi arkadaşlar, yirmi yedi, evet yirmi yedi. Bunu da katlıyoruz, şöyle koyuyoruz ve şimdi yeni bir tane kağıt seçiyoruz. M L P Sweethearts. Ya. Adın ne, ismim Lal. En sevdiğim pony. Hmm, eğer M L P filmindeyse arkadaşlar birkaç tane var. Birin, aslında birkaç tane var. Bunlar hepsi birinci aslında. Yok, birinciler, birinciler Twilight, Sunset, Starlight ve Luna. Diğerleri arkadaşlar Cadence ve Flurry Heart. Evet. Um, kanalın ismi nereden aklına geldi? Arkadaşlar bu güzel bir soru olmuş. Nereden aklıma geldi? Ben böyle değişik bir isim arıyordum arkadaşlar. Kimsede olmayan farklı bir isim arıyordum. M L P Stop Motion gibi bir isim olsun dedim. M L P Animation neden M L P Animation aklıma geldi. O olsun dedim ve öyle oldu. Çok farklı bir isim bulmak istemiştim arkadaşlar kendime. Öyle şimdi tane kart, kart seçtik. Bu arada arkadaşlar hızlı gidiyor olabilirim çünkü çok fazla herkese sorularını cevaplamak istiyorum. M L P Sunset Sun. Yaşın kaç? on üç. Ee, hangi şarkıyı seviyorsun? N C S. İsmin ne? Um, Lal. Kaç ponim var? Um, elli. elli sekiz evet. Um, um, Amacın kaç abone? Şu anlık bin arkadaşlar. Ondan sonrası iki bin diye gidecek. Hemen diğer kartımız için. Arkadaşlar son üç kart daha okuyacağım. Bu kartı saymıyorum. Son üç karttan. Aa, M P Rainbow Wishes çıkmış. Kanka adın ne? Zaten biliyorsun ama yine söyleyeyim, Lal. Yaşın kaç? on üç. Kaç ponin var? elli sekiz. Ee, bir pony olsaydın hangisi olurdun? Ee, bir pony olsaydım. Ee, galiba Sunset Shimmer olmak isterdim. En sevdiğim minişim çok tatlı oldu bu. Göstereyim. Arkadaşlar Tiki. Miau. Miau. Tiki'yi çok seviyorum arkadaşlar. Ya, çok tatlı bir miş. Zaten Super Pony Twilight'ın hayvanı. Ee, son iki kart arkadaş. O kart elimden fırladı. Son iki kart. M L P Dream Kisses. Wow, çok iyi. M L P adı ne isimler? Yaşın kaç? on üç. Ee, en sevdiğim pony ee, Starlight, Sunset, Twilight. Kaç yıldır M L P'yi seviyorsun? yedi. Kendisinden en çok sevdiğin hangisi? Hmm, Super Ponies. En sevdiğim müzik N C S. Doğum günü ne zaman? yedi Kasım geçti arkadaşlar. Hatta geçeli bir ay olacak neredeyse. Happy birthday to me. Yay. Hmm, yeni bir kart. İyice karıştırayım arkadaşlar çünkü son çok az kart kaldı. Sera Dipsel. Kaç ponim var? elli sekiz. En sevdiğim pony Twilight, Sunset, Starlight. En sevmediğim pony arkadaşlar, aslında en sevmediğim pony diye bir şey yok. Ama arkadaşlar aslında Equestria Girls dünyasında var. Arkadaşlar e, şey Twilight'ın sevdiği o yeni gıcık olduğum Timber. Ya siz Flash'la yakışıyordunuz. Ben size ship name bulmuştum. Niye değiştirdin ya? Twilash. Ship name ya. Ayıp ettin ama Twilight. Hakikaten ayıp ettin. O Timber ne kadar gıcıkmış sen biliyor musun? Ona çok gıcık oluyorum. Kaçın, en, en sevdiğim pony Timber. Kaçıncı sınıfa geçtin? Ben Flurry Heart'ta aynı sınıfa, aynı e, sınıfa geçtim arkadaşlar. Ama şubem H. H sınıfındayım. Bu arada arkadaşlar bizim okulda en iyi sınıf A, en kötü sınıf H. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle, yani öyle bir şey yok. Çünkü arkadaşlar mesela A'da bir kız var ki hep notları falan kırk geliyor. O zaman ne kadar tuhaf olurdu ve saçma olurdu. M L P Sweet. Hangi şehirde oturuyorsun? Yaşın kaç? Hangi şehirde oturuyorum? İstanbul. Yaşım kaç? on üç.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Gelecek Q and A bölümünü herhalde haftaya ya da bilmiyorum bir zaman koyacağım arkadaşlar. Ama çok zaman uzamaz, yani çok geç koymam diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani en yakın zamanda koyarım. Evet arkadaşlar, sorular için teşekkür ederim arkadaşlar. Merak etmeyin, cevaplamadığım sorular var. Bunları cevaplayacağım arkadaşlar. Hepinizi çok dünyaya kadar çok seviyorum animeşler. Eee beş yüz yetmiş abone olmak istiyorum arkadaşlar. altmış dokuza kaldım birkaç günden beri. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.